Tabii e, tarım ve hayvancılık sektörü geniş bir sektör. E, birçok konu içerisinde barındırılabiliyor. Alt sektörler var. E, sadece e, dediğimiz gibi tarım sadece bitkisel üretim ve büyükbaş küçükbaş hayvancılıktan oluşmuyor. Bunun yanında yine kanatlı sektörümüz var, e, yumurta sektörümüz var, e, arıcılık var, su ürünleri var. Tabii bütün sektörler, mantarcılık var dediğim gibi, örtü altı var. E, bütün sektörleri biz ilimiz genelinde artırmaya çalışıyoruz. E, ilimizin en önemli e, tarım ve hayvancılık potansiyellerinden biri de arıcılık sektörü. Tabii ilimiz genelinde yaklaşık sekiz bin beş yüz civarında bir e, kovan varlığımız var. Baktığımız zaman da e, ortalama e, yıl içerisinde değişik yıllara baktığımız zaman, uzun yıllar ortalamalarına baktığımız zaman e, özellikle seksen ile doksan ton civarında bir e, bal üretimimiz olduğunu görüyoruz. Yıllara baktığımız zaman, uzun yıllar ortalamasına baktığımız zaman e, seksen doksan ton civarında bir yıllık bal üretimimiz gerçekleşti. E, tabii burada e, üreticilerimiz bilinçli bir durumda. Burada e, arı yetiştirici birliğimiz var, bal üreticileri e, birliğimiz var. Bunlar e, aynı zamanda hem e, örgütlük yapıyı sağlamış durumdalar, bilinçli bir üretim gerçekleştirmiş oluyorlar. E, bu senede e, bal e, hasadını gerçekleştirmiş olduk. E, burada da bizim iki bin yirmi iki yılı içerisinde e, beklediğimiz bal miktarı yaklaşık yüz ton civarında bir bal bekliyoruz e, ilimizin üretim potansiyeli olarak. Tabii sadece E, bal üretimiyle değil, e, biz katma değeri daha yüksek ürünler olan, özellikle alternatif arı ürünleri olan ürünlerin de üretilmesi noktasında e, üreticilerimizi bilgilendirmeye çalışıyoruz. E, onlara e, propolis, e, arı sütü, e, polen gibi alternatif e, ve katma değeri daha yüksek olan ürünlerin üretilmesi noktasında teşviklerimiz ve desteklerimiz var. Eğitimlerimizi yaptık. Bu konuyla ilgili yine e, Arı Yetiştirici Birliği üyeleriyle birlikte biz özellikle baldan ziyade katma değeri daha yüksek olan e, arı sütü, polen, propolis gibi ürünlerin üretilmesi noktasında e, Merkez e, Arı Yetiştiricileri Birliği'nden bir uzman ekibi e, ilimize davet ettik. E, uzman e, arkadaşımız burada e, yetiştiricilerimize bu konuda bilgilen, gerekli bilgilendirmelerini yaptı. Yine akabinde bu ürünlerin üretimi noktasında kendilerine gerekli olabilecek malzeme ve ekipmanların temini noktasında da biz projemiz dahilinde bu ekipmanları tedarik ettik ve yetiştiricilerimize sunmuş olduk. Dediğimiz gibi amacımız e, arı yetiştiricilerimizin, üreticilerimizin sadece balla değil alternatif e, arı ürünleri noktasında da e, ürün yetiştiriciliğini yapmaları ve daha fazla para kazanmaları, aynı zamanda bir istihdam alanı, bir iş imkanı sunabilmek e, insanlarımıza. Yine biz arıcılığı geliştirmek adına, e, bal üretimini artırmak adına e, özellikle e, biz e, Yetiştiricilerimizin arılarının kış ve bahar dönemlerine daha sağlıklı ve kuvvetli girebilmeleri adına yine e, birlikle birlikte ortak bir çalışma yürüttük. Özellikle arılarımızın e, çok sağlıklı bir şekilde, dayanıklı bir şekilde kış sezonuna ve bahar dönemine girmesi için yine şeker e, desteği de sunmuş oldu Tarım Bakanlığımız aracılığıyla. Dediğimiz gibi bizim e, özellikle sadece bir konuda değil, tarımın tüm sektörlerinde, e, su ürünlerinde de, arıcılıkta da, örtü altında da, mantarcılıkta da, büyük başta da, küçük başta da, bitkisel üretim noktasında da her yönüyle ilimizde yetiştiricimize alternatif iş imkanları, alternatif istihdam olanakları ve farklı gelir getirici unsurlar sunmaya çalışıyoruz. Bunlardan en önemli konulardan bir tanesi de arıcılıktı. Dediğim gibi sadece bal üretimiyle değil, e, alternatif arı ürünleri noktasında da ilimizde de son dönemlerde yapmış olduğumuz projelerle büyük gelişmeler yaşandı.